Türkiye'nin otomobil serüveni denince akla gelen ilk isimlerden biri Devrim Otomobili. Yıl 1961. Türkiye'de sanayi hala çok yeni, otomobil üretimi ise sadece hayal. Ama dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel, bu millet kendi otomobilini yapabilir diyerek emir veriyor. Ve sadece 129 gün gibi kısa bir sürede Eskişehir'deki Cer atölyelerinde 20'nin üzerinde mühendis gece gündüz çalışarak ilk yerli otomobili ortaya çıkarıyor. Devrim. Toplamda 4 adet prototip üretiliyor. Dönemin gazetelerinde manşetler atıldı, halk heyecanlandı. Artık Türkler kendi arabasını yapabilecekti. Ama asıl mesele Ankara'daki tanıtım günü yaşandı. Gürsel Paşa'ya sunulacağı gün büyük bir heyecan var. Araba törene yetişsin diye trenle Ankara'ya gönderiliyor. Ama trenden kıvılcım çıkması tehlikesine karşı aracın yakıtı boşaltılmıştı. Devrim kırmızı halının önünde dönemin Cumhurbaşkanını beklerken o sırada mühendisler canla başla beyaz otomobil için benzin arıyordu fakat Cumhurbaşkanı olması gerekenden erken inince olanlar oldu. Cumhurbaşkanı biniyor, motor çalışıyor, birkaç metre gidiyor derken araç stop ediyor. Ve tarihe geçen o söz söyleniyor. Devrim yolda kaldı. Dönemin Cumhurbaşkanı Cemal Gürsel o an tarihi sözü söyledi.
Garp kafasıyla otomobil yaptık. Ama şark kafasıyla benzin koymasını unuttuk.
Siyah araç yolda kalınca apar topar mühendisler beyaz aracı hazırladılar. Cumhurbaşkanı beyaz araçla Anıtkabir'e gitti. Peşinden de mühendisler siyah araca yakıt doldurup konvoya katıldılar. Fakat artık çok geçti. Gerçek sebep politik kurban. Peki devrim otomobili gerçekten bu yüzden mi üretilemedi? Elbette hayır. Olayın perde arkası çok farklı. Arabayı yapan mühendisler o günün iktidarı tarafından hedef tahtasına oturtuldu. Proje için verilen bütçe kesildi, her türlü destek çekildi. Devrim sadece bir araba değildi. Türkiye'nin kendi sanayisini kurma hayalinin bir sembolüydü. Ama o günkü politik şartlar ve dışarıdan gelen baskılar maalesef bu rüyanın devam etmesine izin vermedi. Yüzlerce arabanın üretilmesi planlanırken sadece bir tanesi yollarda gezebildi. O da bugün müzelerde sergilenen o tek prototipti. Sonuç, bir efsanenin mirası devrim otomobili bizlere bir ders verdi. Bazen bir proje ne kadar başarılı olursa olsun dış faktörler yüzünden başarısız olabilir. Ama devrim bir fiyasko değil, bir başlangıçtı. Sence devrim otomobili gerçekten bir şans verilseydi seri üretime geçebilir miydi? Yorumlarda düşüncelerini belirtmeyi unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.